Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuvahan. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da başlıktan da gördüğünüz gibi pingim 80 olursa video biter çekiyoruz. Her an video bitebilir. O yüzden biraz hızlı konuşacağım bu videoda. Şu an 60 civarı iyi. Şimdi video bir girişimizi yapalım. Ondan sonra ne zaman bitecek, ne zaman edecek bakarız. Videoma hoş geldiniz. Bayağı 2 haftadır falan video çekmiyordum. En son RDR videosu çektim. Habire yayın yaptığım için bu aralar video çekesim de gelmedi. Kusura bakmayın. Ama tam gaz devam edeceğiz videolara. Böyle çok güzel içerikler, güzel güzel video fikirlerim var aklımda. Bu arada video fikirleri bölümünde de Discord'umuzda yazanlar olmuş. Onlardan da çekeceğiz. Dün yayında da zaten bir sürü arkadaşımız video fikri vermişti. Tamam abi. Şimdi sakince pingimiz artmadan Mutlu Mahalle'ye indik. Aga vallahi bak. Pingimiz 80 olmasın. 60 lütfen. Şu an pinge çok bakamayacağım. Zaten video artık editlerken falan göreceğim 80 olduğunu. Hemen bitiririz. Bu arada umarım iyisinizdir. Gününüz iyi geçiyordur. Bugün pazartesi, valla pazartesi günlerini hiç sevmiyorum ama artık yapacak bir şey yok. Güzel, pingimiz iyi. Şimdi hadi bakalım. Bu arada geçen gün çekilişimizi açıkladık. Çekilişimizi kazananları da iki kişi döndü bize geri. Dönmeyen bir kişi vardı. O kişi de eğer bir gün içinde dönmezse çekiliş yeniden yapılacak. Agam ben buna ölürsem var ya. Paket dost olursa video biter falan. Allah, adam zannettim lan. Adam ne basıyor kaç saattir. Gençler bir dakika. 65 falan oluyor bak. Korkutuyor beni bu ping. Allah'ım artıyor. Canım yok. Bu uçak geldi ya, ortalık savaş alanına döndü abi ya. Vallahi bak. Çok sinir ediyor şu uçak artık. Adamlar alıyor uçakta, tarıyor. 5 saat, Allah'ım canım yok. Hayır. İşte ben bundan bahsediyorum. Brah moment. Hayır. Sal beni ne olur sal. Ya bir içerik bulduk. Bir video çekeceğiz lütfen. Aga hayır ya. Uçak kaldırırsın diyenler yorumlar <laughs> falan. Abi bu ne ya cidden. Ya. Ama böyle bir şey olamaz biliyor musunuz? Aptal. Yürü git şimdi. Fake'ini de yedin. Abi adam botlar da geldi. Bu videonun bütün amacı kaçış oldu. Vallahi bak. Durun gençler, toparlayacağım. Sıkıyorlar. Merak etmeyin, toparlayacağım. Güzel bir video çıkartmamız lazım. Vuruyor, hala vuruyor biri.